Soma faciasının ardından gözler ölüm ocağına çevrildi. Maden ocağının kara kutusu olarak nitelendirilen raporlama defterlerine el konuldu. Elektrik Mühendisleri Odası ise iki yüz seksen dört işçiye yeni rakamla maalesef iki yüz doksan oldu. Mezar olan madendeki eksikleri sıraladı.
Türkiye'yi yasa boğan Soma faciasının ardından gözler üç yüze yakın işçinin yaşamını kaybettiği ölüm ocağına çevrildi. Madenin kara kutusu olarak nitelendirilen raporlama defterlerine el konuldu. Arama kurtarma faaliyetleri tamamlandıktan sonra ölüm ocağına soruşturma bitene kadar mühür vurulacak. Şirket ihmalinin ortaya çıkması durumunda maden ocağının tamamen kapatılması söz konusu olacak. Sosyal Güvenlik Kurumu İş Teftiş Kurulu Başkanı ve beraberindeki ekibin savcılık eşliğinde inceleme yaptığı belirtiliyor. Bilirkişi ve müfettişler, iş güvenliği uzmanlarının günlük olarak tuttuğu rapor defterlerinde faciayı haber veren notlar olup olmadığına bakıyor. Çalışma Bakanlığı müfettişlerinin iki bin on iki iki bin on üçte yaptığı incelemelerde elektronik panolarda kilit sistemi olmadığı, acil toplanma yeri belirlenmediği, ateşçilerin antiseptik elbiselerinin eksik olduğu, bant taşıyıcılarında ikaz sistemi olmadığı şeklinde dört hayati eksiklik belirlendi. İş müfettişleri tespitlerine ilişkin ön rapor hazırlayacak. Kusuru varsa şirketin sahibi de sorumlu olacak. Öte yandan Maden Elektrik Mühendisleri Odası'nın raporuna göre yüzlerce işçiye mezar olan madendeki eksiklerden bazıları şöyle. Patlama ihtimali çok düşük olan trafo patlasa dahi yangına karşı izole edilmiş beton korumaya sahip olmalıydı. Ayrıca ocakta kullanılan elektrik tesisatı ve ekipmanların alev sızdırmaz olması gerekiyordu. Madende eski ocak olarak tabir edilen mekanda kömürün yanması ve geçici göçük meydana gelmesinin ardından işçilerin bulunduğu alanda yoğun karbon monoksit birikmesi oldu. Hava tahliye sisteminde aksaklıklar var. Otomasyon sistemi yetersiz.
Sayın seyirciler, AFAD ekiplerinin yanı sıra facia